Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars Tik Tok videolarıyla karşınızdayız. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Ayrıca abone olduktan sonra da bildirim sesini açarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Crow ultisini kullandı ve topu tuttu arkadaşlar. Jenny Shelly'yi çekti arkadaşlar. Ve birlikte oldular. Bibi Tara ile Rosa'yı aldı. Ultisini kullandı. Bir de Shelly'yi aldı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oynayış. Ginny çekti. Mortis öldürdü. Güzel. Gol yediler. Karşılık olarak ve onlar da gol attılar arkadaşlar. Güzel.
Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece. Tabii tabii. Kız kıza gezelim bu gece. Oyundaki en güçlü karakter. Sorman ayıp, tabii ki de Leon. Geri zekalı, ben sana en güçlü
Bakalım kim? Shelly. Yanlış sayılmaz. <laughs> Hayaller gerçekler.
You say you love me. We're nothing more than friends. You're not my lover. I know you since we were like 10.
Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Ginny yine Shelly'yi çekti. Bakalım aynı mı? Değil. Oldu mu kanka? Oldu kanka. Tamam kanka. <laughs> Sonra da öldürdü.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Abi bakar mısın? Bir şey soracağım. Tabii kardeşim. Abi buradan Başakşehir'e nasıl gidelim? Kardeşim ben de buraların yabancısıyım. Biraz ileri git, orada tekrar sor. Olur mu? Olur abi. Hadi.
İleri gitti.
Tamam. Abi buradan Başakşehir'e
<laughs> Bir daha sordu. İleri git bir daha sor dediği için. <laughs> Frank hepsini dondurdu. Ve hepsini aldı. Alırım dedi ve aldı. Maça girerim.
Sana 6 bir şeyli çıkar. Evet, 8 bit öldürdü. 8 bit bir daha canlandı. Ve diğer 8 bitler de geldi. Güzel bir şey olmuş. 5 saniye kalmış. Elmas kapmaca. Mortis saldırdı. Mortis hepsini aldı arkadaşlar. Helal olsun Mortis'e. Gerçekten güzel bir oynayış. El Primo. Güzel bir trick shot. Güzel bir gol. Dynamike Poco'dan kaçtı. Arkadaşlar Poco'yu öldürdü. Dynamike çok güzel oynayış sergiledi arkadaşlar. Tick'in ultisinden ve Frank'in ultisinden de kaçtı. Yine Dynamike. Şimdi de yer değiştirdiler El Primo'yla. El Primo ultisini kullandı. O da karşıya geçti. Bu da bir fake. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardır. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.